Evet arkadaşlar, bahsettiğim denklemler bunlar. Fotosentez yapabilmesi için bir bakterinin mutlaka klorofili olması lazım ve ışık enerjisinden yararlanması lazım. Işık enerjisini kullanarak inorganik maddeden organik besin üretilmesine fotosentez diyoruz. Şimdi bu bizim bildiğimiz fotosentez denklemi. Burada karbondioksit ve su birleşiyor. Besin artı oksijen oluşuyor. Şunu unutmayalım. Karbon kaynağı olarak, yani besindeki karbonu nereden elde ediyoruz? Karbondioksitten. Hidrojen kaynağı olarak ne kullandık bu denklemde? Suyu kullandık. Ama illa suyu mu kullanmalı bakteri? Hayır, başka bakteriler başka şeyleri de kullanıyor gördüğünüz gibi. Sorularda şu çok gelir. Atmosfere verilen oksijenin kaynağı su mudur? Evet, sudan gelir. Karbondioksitteki oksijen olduğu gibi besinin yapısına katılır. Demek ki karbondioksit geliyor, besinin yapısına katılıyor arkadaşlar. Ama sudaki oksijeni biz atmosfere veriyoruz. Başka neler varmış? Şurada gördüğünüz gibi H2S varmış. H2S kullanıyorsa bakteri bu sefer dışarıya oksijen vermeyecek, kükürt verecek. Sadece hidrojen bakterileri var. Sadece hidrojen bakterisi olursa da dışarıya hiçbir şey vermiyor gördüğünüz gibi. Bu ikisi birleşiyor, besini oluşturuyor. Demek ki bakteriler karbon kaynağı olarak sürekli karbondioksit kullanıyor. Ancak hidrojen kaynağı değişkenlik gösterebiliyor. Su olabilir, H2S olabilir, hidrojen olabilir.